Ben yardımcı doçent doktor Hilmi Tezgel, mikrobiyoloji uzmanıyım. Bir mikroorganizma vücuda girdiği zaman e, vücut da kendi yapısına göre ona bir e, immün yanıt, yani bağışık yanıt verir. Bazen bu immün yanıt kontrolsüz ve e, düzensiz olur. İşte o zaman sepsis dediğimiz durum ortaya çıkar. Sepsis e, genel olarak bakteriyel enfeksiyonlardan sonra ortaya çıkar. E, yaklaşık yılda e, tüm dünyada her yıl e, otuz milyon civarında insan sepsise yakalanmaktadır. Sepsise yakalanan kişilerden e, yaklaşık e, ortalama altı yedi milyon kişi de ölmektedir. Covid enfeksiyonunda iki yılda altı milyon kişinin öldüğünü göz önünde tutarsak bu hiç de küçümsenecek bir rakam değildir. O zaman ne yapmalı? Her enfeksiyon sepsisle mi sonuçlanır? Elbette ki hayır. Günümüzde mikrobiyolojik yöntemler sayesinde birçok enfeksiyonu daha başlangıçta saptayıp uygun antibiyotik tedavisi ile e, hastaları iyileştirmekteyiz. Sepsisin ortaya çıkması için bazı koşullar vardır. Bunlardan bir tanesi bağışıklık sisteminin zayıf olması, artı bağışıklığı zayıflatacak e, tedavilerin uygulanması. Örneğin kemoterapi, steroid kullanımı, malign hastalıklar sepsise e, kolaylaştırmaktadır. Sepsis e, cins ve yaş e, faktörü gözetmeksizin herkeste ortaya çıkabilecek bir e, durumdur. E, özellikle bir yaşın altındaki çocuklarda, yani yeni doğanlarda ve yaşlı kimselerde daha sık ortaya çıkmaktadır. Sepsiste tanının zamanında konması halinde ve tedaviye bir saat içerisinde başlandığı takdirde yüzde seksen iyileşme ortaya çıkar. Sepsisi nasıl anlarız? otuz altı derecenin altında bir ateş ya da otuz sekiz derecenin üstünde bir ateş ortaya çıkarsa, yüksek tansiyon dediğimiz on santimetre civarının altında olması, nabızın yüzün üzerinde atması ya da tam tersi yirminin altına düşmesi, bilinç bozukluğu gibi durumlarda sepsis aklımıza gelmeli. Demek ki e, enfeksiyonlarda erken tanıya gitmek ve hekim kontrolü altında uygun antibiyotik tedavisine hemen başlamak ve buna uygun bir sürede devam etmek sepsisin ortaya çıkmasını engelleyecek bir tablodur. Bu nedenle enfeksiyon hastalıklarında gelişi güzel değil de hekim kontrolünde antibiyotik kullanımı, tabii ki tetkikler yapıldıktan sonra antibiyotik kullanımına önem vermek gerekmektedir.